Sevgili izleyenler, Mavi Göl'deyiz. Burası da Giresun'un en fazla yerli ve yabancı turist çeken alanlarından bir tanesi. Sel felaketi tabii ki burayı da etkilemişti. Ama şu anda gördüğünüz gibi birçok vatandaşımız yurt içinden, yurt dışından buraya kadar teşrif ettiler, geldiler ve bu güzellikleri görüyorlar, seyrediyorlar. Hanımefendi merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Çok teşekkürler. Acaba nereden geldiniz?
Bursa'dan.
Bursa'dan geldiniz. Turla mı geldiniz?
Turla geldik.
Evet ve Giresun'a da uğradınız. Daha önce nereyi gezdiniz Giresun'da?
Yani çok uzun zamandır dolanıyoruz. Giresun'da bir sürü yere gezdik. Trabzon'u gezdik, Rize'yi gezdik, Giresun'u gezdik. Şelaleleri gezdik, Uzungöl'ü gezdik. Gezdik de gezdik, hala geziyoruz.
Evet, bu geziler devam edecek. Burayı nasıl görüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Mavi Göl.
Çok beğendim, çok güzel. Doğası, yeşilliği, suyu, her şey harika gözüküyor.
Buradan Bursalılara neler söylemek istersiniz Mavi Göl'le ilgili veya Giresun'la ilgili?
Yani burası çok güzel bir yer. Herkes gelip mutlaka bir kere görmeli burayı ölmeden önce.
Hanımefendi ne güzel sözler sarf etti. Mutlaka gelin, görün diyor. Bir selfie yapma durumumuz. Hanımefendi önce selfiesini çeksin. Bu güzellikler her zaman bulunmaz. Ben o zaman beyefendiye gidiyorum. Beyefendi sizi tanıyalım. Daha sonra hanımefendiye giderim.
Cengiz Özkul, Kütahyalıyım.
Kütahya'dan mı geldiniz?
Evet.
Hoş geldiniz Giresun'umuza.
Hoş bulduk. Çok güzel yerler. Görmeyi herkese tavsiye ederim. Gerçekten de harika bir yerler.
Gelelim şimdi hanımefendiye. Anladığım kadarıyla fotoğraf hastası. Bir sağdan bir soldan her yerden çekim yapıyor. Ama bu anlar unutulmaz anlar.
Aynen, çok güzel.
Eşiniz diyor ki, eniştem mi?
Eniştem.
Tamam, size geleceğim o zaman. Eşiniz diyor ki böyle güzel yerleri bulmak çok zor, değerlendirmek lazım. Enişte güzel sözler sarf etti. Bakalım siz neler diyeceksiniz Mavi Göl'le ilgili.
Çok güzel. Mutlaka bir kez görmek lazım. Harika yerler.
Ben de çok beğendim.
Daha önce böyle işte yerleri veya Giresun'a gelme şansı bulmuş muydunuz? Böyle yerleri görme imkanı olmuş muydu?
Bu sefer daha güzel gezdim. Daha önce de Rize'ye kadar biliyordum ama bu sefer Batum'a kadar daha büyük bir tur yaptım ve çok beğendim.
Giresun'un farklı yerlerinde gezme görme imkanı oldu mu?
Oldu. Yaylalarına çıktık. Neydi o? Teminki yayla.
Kümbet Yaylası var, Bektaş'ımız var, Kulakkaya'mız var, Paşa Konağı var, Sistağ var, var da var yani. İstemediğiniz kadar yaylamız var, güzelliklerimiz var. Bunları en iyi şekilde Türkiye'ye ve yurt dışına tanıtmamız lazım. Yaylaları nasıl gördünüz, nasıl buldunuz?
Kümbet çok güzeldi ama doğal kalmış. Benim gördüğüm bir tek orası vardı.
Uzungöl, öbürü neydi? Perşembe çok fazla betonlaşmış.
Ona karşıyız, betonlaşmaya karşıyız.
Ticarethaneye dönmüş.
Doğru söylüyorsunuz. Size iyi gezmeler diliyorum. Kalite bir poz verdiniz bu arada. Siz de çekim yapmaya devam ediyorsunuz. Önce fotoğrafı çektiniz. Şimdi de görüş alalım burayla ilgili. Siz de farklı bir ilden mi geldiniz?
Evet, Ankara'dan geliyoruz.
Başkentimizden geldiniz. Ankara'ya buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bak onlar da gönderdi gördüğünüz gibi. Sizi tanıyalım.
Adım Berkay. Ankara'dayım. 27 yaşındayım. İlk defa
Bu arada Ankara'ya da ondan sonra selam sevgi gönderdim. Reklamımı da yapalım. Fırat Akyol YouTube kanalı. Şu anda reklamımızı da yapmış olduk. Ankaralılar abone olsunlar.
Orta Karadeniz, Giresun çok güzel özellikle. Yani diğer Doğu Karadeniz'e göre biz burayı daha çok beğendik. Gerçekten güzel yani.
Şu anda da Mavi Göl'desiniz.
Evet.
Yukarıda Göksu var. Orayı gördünüz mü?
Göksu'ya gittik, evet, orayı da gördük. Orası da çok güzel. Yaylalar da çok güzel. Yani burası çok güzel, <laughs> öyle diyeyim.
Çok güzel diyor. Hanımefendi size gelelim. Fotoğraf çektirildi. Şimdi sırada röportaj var. Siz neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Aynen, evet. Ben neler düşünüyorum? Burayı çok beğendiğimi düşünüyorum. Evet, çok güzel gerçekten. Bu kadar yani, başka ne diyebilirim?
Deniz, yeşillik, doğa ama hanımefendi her yerde fotoğraf çektiriyor. İşaretleri veriyor. Tamam şöyle alalım o zaman. Bak bu anlar unutulmaz anlar. Evet, her baktığınızda bizi hatırlarsınız. Geldim şimdi size. Bak ne güzel hanımefendi. Sizin de fotoğrafınızı çekiyor. Siz neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz Giresun için, Mavi Göl için?
Vallahi çok güzel, süpermiş. İlk defa geliyoruz.
Siz nereden geldiniz?
Bursa.
Bursa'dan. Sevgili izleyenler, Bursa mı dersiniz, Ankara mı dersiniz, Kütahya mı, Kırıkkale mi? Yani birçok ilden gelen vatandaşlarımız ve şu anda görüyorsunuz yurt dışından gelen vatandaşlar da evet Mavi Göl'ün güzelliklerini görecekler, şahitlik edecekler. Ve şöyle ben aranızdan geçmek istiyorum. Aranızdan geçerken de bir dilek tuttum, inşallah gerçekleşir. Şöyle ilerleyelim. Zamanla tabii ki buralar da değişiyor, buralar da gelişiyor. İlk zamanlarda bunlar yoktu. Daha sonra işte buraya vatandaşlarımız akın akın gelmeye başlayınca yetkililer de acaba farklı neler yapabiliriz düşüncesindeler. Ve merhabalar, iyi gezmeler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasıl gördünüz, nasıl buldunuz burayı?
Gayet güzel, gayet güzel. Teşekkür ederim.
Gayet güzel diyor. Yani herkes buradan, Mavi Göl'den memnun. Biz de Mavi Göl'ü en iyi şekilde tanıtmamız gerekiyor. Ve hem yurt içine hem yurt dışına. Bugün burada Büyük bir kalabalık söz konusu. Ama tabii ki ilerleyen zamanlarda bu sayıların daha fazla artması gerekiyor. Yetkililere seslenmek istiyorum. Böylesi güzel alanları, böylesi güzel yerleri daha fazla tanıtmamız gerekiyor.